Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Halil ve Zeynep artık Arda ile hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp her şeyi geride bıraksın ve çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gözde ve Songül'ün artık sonu gelsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil ve Zeynep Arda'nın peşine düştükten sonra Zeynep'in başı belaya girecek. Fakat Halil son anda hamle yapıp Zeynep'i kötü adamların elinden kurtarmayı başaracak. Hatta onları her ne kadar konuşturmak istese de bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü o kişiler Halil'in elinden kurtulmayı başaracak ve Gözde de böylelikle amacına ulaşamamış olacak. Ve Zeynep ile Halil en son konağa döndükten sonra Arda'yı ne için ellerinden almak istediklerine bir anlam veremeyecek ve Halil yeni bölümlerde bu kişilerin kim olduğunu araştırmaya başlayacak. Ve Gözde her ne kadar ilk başlarda bütün her şeyi Songül'ün üzerine yıksa da yeni bölümlerde artık Halil'in ve Zeynep'in elinden asla kurtulamayacak. Çünkü Tülay yeni bölümlerde artık Gözde'nin bir işler çevirdiğini anlayacak ve Gözde'nin peşine düşecek. Ve Gözde yeni bölümlerde artık Arda'yı kaçırma girişiminde başarılı olamasa da yeni bölümlerde kötü adamlara Arda'yı kendi elleriyle verecek. Çünkü Arda konaktan gitmeden Zeynep ile Halil birbirlerinden ayrılmayacağını bilecek. Fakat Zeynep yeni bölümlerde Halil'in de istediğini yapacak. Çünkü Halil en son Zeynep'le konuşup artık Arda'ya bir kardeş istemişti. Ve Zeynep de Halil'in kendisi için yaptıklarını asla unutmayacak ve Halil'in istediği ne varsa hepsini yerine getirmek için elinden geleni yapacak. İyi seyirler, hoşça kalın.